Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Brawl Stars'ta ücretsiz Brawl Pass Plus alabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyoruz. Ee, arkadaşlar Play Points'ler var. Play Points'e geldiğim zaman ben gümüş ligim. Ee, buradaki mesela ne diyor? Uygulama bir gün boyunca yüklü kaldığında beş puan kazanırsın. Buradaki verilen görevleri yapıyorsunuz. Play Point kazanıyorsunuz. Bu Play Points'lerle e, kullan dediğimizde buradan hangi oyuna yatırmak istediğinizde her şey çıkıyor. Brawl Stars buluyorsunuz. elli T L'ye elli puanı Play Points'e bir T L kazanıyorsunuz. on liraya beş yüze de on lira kazanıyorsunuz. Bunu böyle burada istediğiniz tüm oyunlar var. Clash Royale'de de harcayabilirsiniz. Böyle bir sürü oyun var arkadaşlar. Biz bu, burada Brawl Stars'la ilgilendiğimiz için Brawl Stars'ta ben bunu almanızı tercih ederim. Bir her, her zaman bir tane alabiliyorsunuz. İkisini de kullanamıyorsunuz. Bunun bir kuruşunu Google kesiyor. Avantajları böyle. Play Point kazandıkça mesela benim dokuz yüz yetmiş sekiz puanım varmış. Her bir T L için bir nokta iki puan kazanırsınız. Bunun başka kazanma yöntemleri de var. Brawl Stars'a girdiğiniz zaman ücretsiz yazıyor, onu almayacağım. Ee, dükkana girdiğiniz zaman mesela parayla satın alınabilecek bir şeyler bulacağız. Arkadaşlar biraz kasabilir. Bakın yukarı böyle bir şey geliyor. Teklif uygulandı. Brawl Stars uygulamadan bir oyun içinde kullanabileceğiniz on T L tutarında indirim kuponu diyor. Burada bir T L'liğim de var. Promosyon kodu falan girebilirsiniz. Size vereceğim promosyon kodunu. Ee, buraya da on T L kullandığım için on lira indirimde mesela. Bunu kullanarak kazanacaksınız, kazanacaksınız o görevleri yapa yapa. Sonunda ise Brawl Pass Plus'ınızı alacaksınız. Hoşçakalın.